Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Şarkıcı Linet, annesi Leyla Özgecan'ın vefat haberini sosyal medya üzerinden duyurdu. Sosyal medya sayfasından annesiyle fotoğrafını paylaşan şarkıcı Linet fotoğrafın altına şunları yazdı. Canım annem, hocam Leyla Özgecan Hakk'ın rahmetine bugün ulaştı. Seninle bu hayat yolculuğunda paylaştığım her şey için şükürler olsun. Yol arkadaşım, yolun ışıkla olsun canım annem yazdı. Biz de Ata Haber Eğitim Kanalı olarak Sayın Şarkıcı Linet'in annesi Sayın Leyla Özgecan'a Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizlere dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza da destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.